dokuz Haziran iki bin yirmi üç Cuma, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Bugün N S U terör örgütünün kurbanlarından İsmail Yaşar'ın ölüm yıl dönümü. On dokuz yıl önce bugün ırkçı teröristler tarafından beş kurşunla vurularak öldürülmüştü. Cinayet gününde bir görgü tanığı katilleri ellerinde şehir planıyla görmüştü. Biri Koyp Caddesi'ne yönelik saldırı görüntülerindeki kişiye benziyor demişti. İfadesi dikkate alınmadı. Polis katilleri mağdurların ailelerinin içinde aramaya devam etti. Irkçı faşistlerse ellerini kollarını sallayarak cinayeti işlemeyi sürdürdüler. dokuz Haziran'da öldürüldü İsmail Yaşar. on beş Haziran'a bilet almıştı. Memleketine gidecekti. on dört Haziran'da cenazesi gitti. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Onun yerinde herhangi birimiz olabilirdik. İsmail Yaşar'ın ırkçılarla şahsi bir husumeti yoktu. Sadece yabancı olduğu için öldürüldü. Bu yüzden bir anlamda hepimiz için öldü. Unutmayalım, unutturmayalım ki bu cinayetler tekrarlanmasın. Diğer haberlerle devam ediyoruz. Almanya'da sıcaklıklar erken başladı. Bu yıl kurak geçecek. Meteoroloji kuraklık uyarısında bulundu. Bugün senenin en sıcak günüydü bugüne kadar. Birçok bölgede otuz derecenin üstüne sıcaklıklar çıktı. Hafta sonu otuz iki dereceyi göreceğiz. Meteoroloji yaz aylarında endişe verici boyutlarda kurak ve sıcak günler bekliyor. Kuraklık artınca toprak nemi kaybediyor. Ortam daha da bunaltıcı hale geliyor. Bu ay yağışların yarı yarıya azalması bekleniyor. Uzmanlar sigaraların sağa sola atılmamasını istedi. Hava sıcak olunca hastalık riski de artıyor. Çünkü bakteriler ve sivrisinekler sıcak havaları çok seviyorlar. Orhan Veli de severdi. Gerçi o beni bu güzel havalar mahvetti diyordu. Böyle havada istifa ettim memuriyetimden. Böyle havada aşık oldum. Şiir yazma hastalığım hep böyle havada nüksetti. Beni bu güzel havalar mahvetti. Berlin Kreuzberg'de mangal yapmak yasaklandı. Çünkü orman yangını tehlikesi var. Yeşil alanlarda mangal yapılmayacak. Bazı bölgelerde istisnalar tanınıyor. Ancak önceden rezervasyon yapılması gerekiyor. Mangal bizim kırmızı çizgimizdi ama ormanlar daha önemli. Bir süre mangal yapmasak da olur. Piknik yapalım. Zaten hepimizde göbek var. Biraz diyet bu esnada iyi gelir. Türkiye'deki tatil dolandırıcılarına dikkat. Birçoğu gurbetçilerden oluşan beş bin kişinin dolandırıldığı açıklandı. Ucuza lüks araç kiralayayım, ucuza muhteşem bir otelde kalayım derseniz dikkatli olun. Kaporayı şuraya yatır diyorlar. Hiç şüphe etmiyorsunuz. Gidiyorsunuz Türkiye'ye, aa, öyle bir araç kiralama firması yok. Otel yok ya da var ama otelin ya da firmanın sizden haberi yok. Onların adını kullanmışlar, dolandırılmışsınız. Peki nasıl anlayabiliriz? Web siteleri sahtedir. Örneğin Foça'da Oktan Otel'de tatil. Böyle bir otel yok bu arada. Örnek olsun diye söyledim. İnternet sitesine bakacaksınız. Oktan Otel X Y Z nokta D E. Hemen şüpheleneceksiniz. Niye? Anormal bir durum var. İnternette otelin kendi sitesini bulup kontrol edeceksiniz. Hatta telefon açıp soracaksınız. Bu ilan sizin mi? Alsak gelebilir miyiz? En temel nokta çok ucuz olmaları. Çinlilerin güzel bir atasözü var. Bedava peynir sadece fare kapanında olur. Gözümüzü dört açacağız. Niye? Dolandırıcılara hiçbir şey olmuyor da ondan.
Sokakta yaşayan birinin adına banka hesabı açıyorlar. Ara ki bulasın. Polisin zaten çok da umrunda değil. Bulsan ne olacak? Gidip dövecek halimiz yok. Gelen vuruyor, giden vuruyor. Gurbetçi de gurbetçiymiş ha. yetmiş yıldır gelen vurdu, giden vurdu. Holdingi vurdu, bankası vurdu. Emeklilik dediler, aynı şey oldu. Melih Cevdet'in masada masaymış ha diye bir şiiri var. Adam ha babam koyuyordu. Gurbetçi de gurbetçiymiş ha. Adam ha babam dolandırıyordu. Ama yine de yıkılmadık, ayaktayız. Aşırı sağcı A F D anketlerde yüzde yirmiye yükseldi. beş Alman'dan biri aşırı sağcı demek. iki Alman'dan biri de zaten sağcı. Bizi zor günler bekliyor. Her hafta oylarını birer puan artırıyorlar. Kimsenin umurunda değil. Biz kendimizi yırtsak da kimse bir şey yapmıyor. Neyi bekliyor dernekler? yüzde elli ile iktidar olmalarını mı? Bu hızla giderlerse zaten yakında olacaklar. A F D Doğu eyaletlerinde açık ara birinci parti yüzde otuz iki oy alıyor. Siz temaslara devam edin. Kontrolsüz göç politikası ve ekonomik kriz maalesef aşırı sağcıları güçlendirdi. Sol alternatif üretemeyince bu sonuç kaçınılmaz. Benim doktora hocam Profesör Nölke, onun bir argümanı var. Sol popülizm. Bu gibi durumlarda siz bir popüler politika üreteceksiniz. Bir hikaye anlatacaksınız, bir şey vaat edeceksiniz ki insanlar bunun peşinden gitsinler. Her şeyi yasaklamakla bir iş olmuyor. Güvenlik sorunu olmaya başladı. Berlin Neukölln'de bir araba yanaşıyor. Kadının boynundaki kolyeyi çalmaya çalışıyor. Kadıncağız o esnada sürükleniyor. Birçok kırık var. Polis açıklama yapıyor. İçi boş. Geldiğimiz nokta maalesef içler acısı bir nokta. Almanya güvenli bir ülke olarak bilinirdi ama bu durum çok kötü. Finlandiya'da bir iş adamı hız sınırını aştığı için yüz yirmi bir bin avro para cezasına çarptırıldı. ellilik yolda seksen iki ile gidiyordu. Finlandiya'da cezalar suçlunun gelirine göre veriliyor. Bizde olsa çok az bir cezayla kurtulurdu. Fransa'da altı kişinin yaralandığı bıçaklı saldırı sonrası ırkçılar sokağa çıktı. Düzenlenen yasa dışı gösterilerde mültecilere ölüm sloganları atıldı. Avusturya'da da aşırı sağcı F P Ö anketlere göre yüzde yirmi yedi ile birinci sırada. Muhafazakar sağ yüzde yirmi iki ile ikinci, Sosyal Demokratlarsa yüzde yirmi ile üçüncü. Tüm Avrupa'da benzer bir sağ eğilim var ve bu bizim için endişe verici bir durum. Rotterdam'da bir vakıf insanlara hayatlarını düzene sokmaları için ayda bin avro para verecek, ancak sadece sekiz kişiye verecek ve bu kişileri izleyecek. Eğer hayatlarında güzel değişiklikler olursa proje genişletilecek. Para gelir de güzel değişiklik olmaz mı derseniz yanılıyorsunuz. Çünkü Milli Piyango'yu tutturan kişilerin büyük çoğunluğu bir süre zenginlik içinde yaşadıktan sonra hayatlarının geri kalanında sürünüyor. Belçika'da protesto hakkını kısıtlayan yasa tasarısı Bakanlar Kurulu'nda onaylandı. Sol partiler yasanın grev ve protesto hakkına müdahale anlamına geldiğini savunuyor ve sert şekilde karşı çıkıyorlar. İsviçre Meclisi ise Ukrayna'ya verilmesi planlanan beş milyar franklık yeni yardım paketini reddetti. Hali hazırda yeteri kadar yardım yapıyoruz demişler ama yaptıkları yardım miktarı iki milyarın altında.
Yapay Zeka Güvenliği Merkezi bir uyarı metni yayımladı. Bu yeni teknoloji salgın ve nükleer savaş gibi insanlığı yok etme potansiyeline sahip denildi. Hızla gelişiyor. Elon Musk'ın şirketi bu arada insanların beynine çip yerleştirmek için denemelere başladı. Bu konuda Sağlık Bakanlığı'ndan izin almayı da başardı. Bugüne kadar sadece hayvanlar üstünde denemeler yapılabiliyordu. altmış domuza çip takıldı. Domuzlardan yirmi beşi öldü. Ama İsviçre'de kırk yaşında felçli bir hastanın beynine çip yerleştirdiler ve yeniden yürümeye başladı. Bu muhteşem bir şey. Ama çip ve yapay zeka bıçak gibi. Domatesle kesebilirsiniz, birini de öldürebilirsiniz. A B D'de beyne ultrason dalgaları gönderip fareleri kış uykusuna yatırıyorlar ve bu teknolojiyi astronotları uzayda uyutmak için geliştirdik diyorlar. Ama yarın biri çıkar. Bunun bir halkı ultrason dalgalarıyla uyutup ülkelerini ele geçirme planı olduğunu söylerse ne diyeceğiz? Belki de zaten uykudayızdır. Belki de hiçbir şey değişmez. Ultrason dalgası göndermiyorlardır ama televizyonlardan propaganda mesajları gönderiyorlardır. Belki de bizi ayakta uyutuyorlardır. Kim bilir? Tahmin ettiğimiz ama emin olamadığımız o kadar çok şey var ki dünyada. NASA tanımlanamayan uçan cisimler hakkında Temmuz ayında bir rapor yayımlayacak. Arthur Clarke iki ihtimal var diyor. Uzayda yalnızız veya değiliz. Her ikisi de aynı derecede ürkütücü. bin dokuz yüz seksen dokuzda bir uçak kayboldu. Pakistan Hava Yolları'nın uçağı Himalayalara düştüğünü iddia edenler var ama bu uçağın hiçbir parçası bulunamadı. İnternette bir arama yaptığınızda eğer o sayfa yoksa, mesela silinmişse veya yanlış yazmışsanız dört yüz dört yazar. dört yüz dört bulunamadı. Bu Pakistan uçağının kodu dört yüz dörttü. P K dört yüz dört. Bu kazadan esinlenildiği düşünülüyor. İnsan yaşadığı her şeyden ders alıyor. İsimler, planlar, hayatlar hep buna göre şekilleniyor ama çoğu içine attığı, söyleyemediği şeylerin büyük bedelini de ödüyor. doksanlı yıllarda Kore Hava Yolları'nın uçakları çok yüksek oranda kazalar yapıyordu, düşüyordu ve United Airlines'ın düşme oranı milyonda sıfır virgül yirmi yedi iken, yani dört milyon uçuştan birinin düşme ihtimali varken Kore Hava Yolları'nda bu oran on yedi kat daha yüksekti. A B D ordusu bu hava yoluyla uçuşları yasaklamıştı. Bazı ülkeler hava yoluna uçuş izni vermemeyi tartışıyordu ama bunun sebebi neydi kimse bilmiyordu. Aynı uçak, aynı eğitimi alan pilotlar, tüm dünya bunu merak ediyordu. Raporlar hazırlandı, incelemeler yapıldı. Kore Cumhurbaşkanı, bu sadece bir şirketin sorunu değildir, tüm ülkenin sorunudur, ülkemizin güvenilirliği tehlikededir dedi. Sorun Pilotların çok kibar olmaları çıktı. Kuleyle irtibat kurduklarında düşme tehlikesi bile olsa çok kibar ve anlayışlıydılar. Kule bu yüzden tehlikeyi kavrayamıyordu. Yardımcı pilotlar Kore kültürü gereği kendilerinden yaşça büyük ve deneyimli olan kaptan pilotları uyarırken aşırı dikkatli bir dil kullanıyorlardı. Hatta uyaramıyorlardı. Örneğin meteoroloji radarına bak demek yerine bunların çok faydası oluyor değil mi kaptan diyorlardı. Bu tespit edilince pilotlar bir Koreli bir yabancı olarak seçilmeye başladı. Konuşma dili İngilizceye çevrildi ve çok kısa süre içerisinde kazalar sona erdi. Bugün Kore Hava Yolları oldukça güvenli bir havayolu. Her ülkenin kültürü farklı. Güney Kore'de insanın yaşı bile farklı hesaplanıyor. Devlet başkanı yaş sistemini değiştirme vaadiyle seçildi. Kore'de bebekler doğduğunda bir yaşında sayılırlar. Çünkü anne karnında da yaşadıkları için bir sene yaşamış kabul edilirler. Her sene bir Ocak'ta da bu yüzden bir yıl yaşlanmış sayılırlar. Ama artık bizim kullandığımız sisteme geçecekler. Böylelikle Koreliler de bir iki sene gençleşmiş olacaklar. Ne kadar güzel bir şey. Ama önemli olan kaç sene yaşadığınız değil, yaşadığınız sürece neler yaptığınız, ömrünüzü nasıl geçirdiğiniz. Kafka, Milana'ya mektuplarında hayatta her türlü ihtimal mevcuttur diye yazıyor. Hatta insan yaşarken bile ölmüş olabilir. Yani önemli olan ne zaman yaşadığın, ne zaman öldüğün değil, ne için yaşadığın ve ne için öldüğün. Yoksa külün içinde çok uyuduğumuz bir hayat ne öğretebilir ki neslimize? Birhan Keskin diyor ya, madem arkandan ağlamamı bile çok gördün bana, al bu taşlar senin olsun. O halde ve bundan böyle bütün davullar vursun, telleri kopsun sazların, boşluğa bağırsınlar birlikte. Kan kusacağız, kan kusacağız. Madem dünya bunca zalim, madem yakışmıyor kalbimize. Pazartesi görüşmek üzere. Hoşça kalın.